Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz önceki iki videoda sırasıyla coğrafya nasıl çalışılır, işte görsel hafızadır, dilsiz haritadır, onlardan bahsettik. Bir önceki videomuzda ise coğrafyada hangi hocaları izlemeniz gerekiyor bunlardan bahsettik. Şimdi bugün bu videoda ise arkadaşlar size coğrafyada hangi kaynakları çözmeniz gerekiyor onunla alakalı detaylıca bilgi vereceğim. Ben her zaman söylediğim bir söz vardır. Herkes çalışır ama herkes kazanamaz. Önemli olan doğru şekilde çalışmaktır. Bu doğru şekilde çalışmanın içinde de o konuya nasıl çalışman gerektiğinden tutun da hoca seçimine ve en önemlilerden biri olan kaynak seçimine kadar birçok kritik vardır, kriter vardır. O kriterlerden birisi de kaynak seçimidir. Sevgili arkadaşlar, coğrafyada çözmeniz gereken belli başlı kaynaklar vardır. Bu kaynakları size önem sıralamasına göre anlatacağım. Hangi kaynak nasıl anlatıyor, hangi kaynağın size ne gibi katkısı olur bunlardan bahsedeceğim. Benim bu arada çok sorulan sorulardan birine cevaplayayım. Hocam bu dersten kaç tane kaynak çözmem gerekiyor diye. Her ders için önereceğim minimum üç tane kaynak bitirmen gerekiyor. Minimum o da. Çok daha fazla çözdürdüğüm öğrencilerim de var. Benim gerçek sınava, geçen seneki sınavlardan örnek vereyim. Sınava sokmadan önce yedi ayda yüz otuz bin tane soru çözdürdüğüm öğrencim var. Ve o öğrencim doksan dört puan alarak atandı gibi. Yani çok fazla soru çözmek benim en çok benimsediğim prensiplerden birisidir. Peki üç tane kaynak dedik. Eğer ki imkanınız yoksa maddi açıdan ya da işte zaman anlamında minimum iki tane çözün. Bir tane kaynakla sınırlı kalmayın. Bu kitaplardan arkadaşlar birincisi Pegem. Arkadaşlar Pegem'i ben bütün derslerde öneriyorum. Önermeye devam edeceğim. Bana göre hatalı soru sayısı çok fazla olmayan ki illaki vardır. Çünkü ben yeni mevcut kitaplarını da inceledim. Ama bütün kitapları inceliyorum. Bütün kitaplarda hatalı sorular var. Pegem'de de illaki vardır. Ama diğerlerine nazaran hatalı soru sayısı daha az olup kalitenin belli bir seviyede olduğu kitaplardan birisi Pegem Ezber Bozan'dır. O yüzden mutlaka ve mutlaka Pegem Ezber Bozan'ı çözmen gerekiyor. İkinci sırada önereceğim kitaplardan diğeri de Bayram Meral'dir. Yani benim hocam yayınlandırdı şu an. İleride ne olur bilinmez ama şu anda benim hocam yayınlarına ait olan Bayram Meral'in kitabıdır. Şimdi Bayram Meral'in kitabı aşırı derecede kolay bir kitap değildir. Ama aşırı derecede zor bir kitap da değildir. Eğer ki Bayram Meral'in videolarını izliyorsan zaten videoda anlattığı birçok şeyi sorusunda da soruyor. Yani kitabında da barındırıyor. O yüzden Bayram Meral'in videolarını izleyen biri için çok da fazla zor gelmeyecek olan bir kitaptır. Peki ben bu kitabı niye öneriyorum? Bir, soru çeşitliliği açısından, çünkü içinde gerçekten arkadaşlar kaliteli ve farklı tarzda, farklı stilde sorular vardır. Pegem'de olmayıp da Bayram Meral'de olan. İkincisi, en önemlisi görsel hafızayı ön plana çıkaran sorular soruyor. Sabahtır fark etmişsiniz arkadaşlar. Yani bir önceki videolarda da dikkatinizi çekmiştir. Israrla hep görsel hafızanın üstünde duruyorum. Çünkü soruları incelediğimizde son zamanlarda haritalardan fazlasıyla soru geliyor. Yani görsel hafızaya dair. O yüzden bizim görsel hafızadan ne kadar çok soru çözersek sınavda çıktığında da yapma ihtimalimiz o kadar fazla olacaktır. Bunun için de Bayram Meral'in Soru bankasını çözdüğünüzde orada haritalara dair sorular göreceksiniz. Yani sadece sözel ibarelerden değil de görsel hafızanın da içerdiği, görsel soruların da bulunduğu bir kitaptır. O yüzden ikinci olarak mutlaka ve mutlaka Bayram Meral'i çözmenizi istiyorum. Üçüncü sırada arkadaşlar benim önerebileceğim kitap Engin Eraydın'dır. Engin Eraydın'da hatırlarsanız önermiştim. Yani izlemeniz gereken hocalar arasında sıralamıştım. Kitabını da kesinlikle çözün. Bunun avantajı nedir? Hatırlarsanız hocalarda da öyle bahsetmiştim. Bayram'la Engin Hoca birbirini tamamlar ki kitapları da birbirini tamamlıyor. Engin Hoca'nın kitabında da Bayram Hoca'da olmayan görsel kısımlar ve bunun yanında daha çok böyle sözel ifadelerle sorular vardır. Yani sürekli sürekli harita üstünden sormaz. Ama soruları gerçekten çok tatlıdır. En önemli katkılarından biri yorumlama kabiliyetinizi artırır arkadaşlar. Bilgiye dayalı sorular vardır. Birazdan en çok yorumlama kabiliyetinizi artıran kitaptan bahsedeceğim ama Engin Eraydın'ın kitabında da yorumlama kabiliyetinizi artıran sorular vardır. Bu sebepten dolayı çözmenizi istediğim kitaplardır. Bir diğer kitap Hakan Bileyen'in Ö S Y M Ne Sorar serisi kitabıdır. İşte bu kitap sizin yorumlama kabiliyetinizi, öğrendiğiniz bilgileri pekiştirmenizi ve hızınızın artmasını sağlayacak olan bir kitaptır. Niye? Hepsini tek tek açıklayayım. Gerçekten yoruma dayalı sorular vardır. Bu bizim için önemlidir. Özellikle hatırlarsanız ilk derste bahsederken, yani ilk videoda ne demiştim? Nüfus konusunda yorum sorularına dikkat edin. Orada tablo, grafik veriyor. Bunu yorumlamanızı istiyor. İşte bu tarz yorum soruları Hakan Bileyen'in kitabında bolca görebilirsiniz. İkincisi, bazı sorular aşırı derecede uzun değildir. Çok net cevaplıdır. Yani beş saniyede okur cevaplarsın. Aşağıdan hangisi kırk dağlardan birisidir? A. Kaz Dağları bitti. Bunun ne gibi katkısı olacak? Bir, o konuyu pekiştirmeni sağlar. Bu tarz kısa cevaplı sorular. İkincisi sana hız kazandırır. Çünkü her, her soru yorum olduğunda yorumlamak için onun üstüne daha fazla düşünüyorsun, daha fazla vakit ayırıyorsun. Ama net cevaplı sorular olduğunda yap geç, yap geç, yap geç. Bir süre sonra pratik kazanmış olacaksın. Çözdüğün soru sayısı artacak, hızın ise düşmüş olacak. Yani hızın artacak ama çözdüğün süre ise düşmüş olacak. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu kitabı da çözmenizi tavsiye ederim. Benim burada alternatif olarak önerebileceğim beşinci kitap ise arkadaşlar Yargı'dır. Yargı daha zor seviyeler isteyen arkadaşlar için. Ya da hocam tamam ben bu dört kitabın dördünü de çözdüm. Ama işte sizinle bir önceki videoda bahsettiğiniz gibi çok fazla ben soru çözmek istiyorum diyorsanız Yargı'yı da kesinlikle çözün arkadaşlar. Yargının da size katkısı olacaktır. Zaten Yargı biliyorsunuz her anlamda belli bir seviyeye gelmiş olan yayındır. Soruları belli bir kalitededir. Belli bir zorluktadır. Aşırı saçma soruları yoktur. Aşırı e, ekstrem uç zor soruları da yoktur. Ama ortayla zor arasında zora bir tık daha yakındır. Yargıyı da yapabilirseniz, yani çözebilirseniz gerçekten emin olun coğrafyada herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Bir önceki videoda değinmiştim ama burada da çok kısaca bahsedeceğim. Bana hocam Mehmet Eğit'in Amiral ve Atak kitabını çözeyim mi? Ya da hocam çözdüm netlerim çok kötü geldi, devam edeyim mi diye mesajlar geliyor.
Arkadaşlar o kitapların tamamını birebir kendim çözmüş biriyimdir. Benim coğrafyam genelde iyidir ki sınavda da full yaptım. Diğer girdiğim benzer sınav formatlarında da coğrafyada çok fazla sorun yaşamamışımdır. Ama ben Mehmet Eğitim, özellikle Amiral, hadi Atak yine biraz görsel hafızaya da yapılabiliyor da Amiral kitabını çözdüğümde yirmi soru var diyelim, örnek veriyorum. on dört on beş tane yanlışım çıktığı testleri biliyorum. Bu benim özgüvenim inanılmaz derecede dibe indirmişti. İnanılmaz derecede moral motivasyonumu kaybetmeme sebep olmuştu. Allah'ım diyorum, ben bir önceki işte başka bir kitapta yüz soru çözüyorum. doksan yedi doksan sekiz tane doğru yapıyorum. bir iki yanlış yapıyorum. Burada on beş tane soru çözüyorum. bir iki doğru yapıyorum. on üç yanlış yapıyorum diye sürekli kendimi sorgulamama sebep olmuştu. Bir süre sonra ise kitabı yarıda bırakmıştım. Çünkü gerçekten özgüvenim gitmişti. Yapamayacağım algısına kapılmıştım. Bunun sonucunda da kitabı yarıda bırakıp çözmeyi devam ettirmediğim kitaptı. Yine diyorum atağı çözebilirsiniz görsel hafıza açısından ama şart değildir. Amiral ise çok fazla çözme taraftarı değilim. Çözmenizi istemem yani. Ama bu kişiden kişiye göre değişebilir. Çözmek isterseniz arkadaşlar çözebilirsiniz. Ama emin olun bir Pegem, iki Bayram Meral, üç Engin Eray, dört Hakan Bileğen ÖSYM'ne sorar, beş Yargı. Bu beş tane kitabı çözdüğünüzde ben coğrafyada full yapacağınızı düşünüyorum. Yapmamak için hiçbir sebebiniz olmayacaktır. O yüzden bu kitaplara göz atmanız yeterli olacaktır. Yine ekstradan önerebileceğiniz bir kitaplar vesaire varsa onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Diğer arkadaşlar da görüp faydalanabilir. Ama yine diyorum piyasada zaten en çok bilinen kitap bunlardır. Ve en çok tercih edilen, e, sınavda size fazlasıyla net yaptıracak olan kitaplar da bunlardır. Her birinin tek tek artılarını anlattım ve bu kitapları niye çözmeniz gerektiğinden de bahsettim. Siz kendinizin neye ihtiyaç olduğunuzu tespit edip ha, bu kitap bana şu açıdan yarıyor, bunu çözeyim diye lütfen kendiniz seçin. Bu beş tanesinden üç tanesi minimum seçin ama gönül ister ki tamamını çözün. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar fazla soru tipi görürsünüz. Böylelikle ÖSYM sizi soru çeşitliliği anlamında ters köşeye yatıramaz. Çünkü siz bütün soru tiplerini zaten görmüş olursunuz. Yine diyorum bunun için de temel kritik nokta fazla soru çözmektir arkadaşlar. Böylelikle coğrafyada hangi hocayı izlemeniz gerekiyor, hangi kaynakları çözmeniz gerekiyor ve coğrafya nasıl çalışmanız gerekiyor, bununla alakalı detaylıca bilgi verdim arkadaşlar. Umarım katkısı olmuştur. Her türlü istek önerilerinizi yoruma yazabilirsiniz. Ve yine diyorum bana eğitim koçuyla alakalı çok fazla mesaj geliyor. Bunun için Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Küçük harflerle inanç C ile sekiz yüz seksen sekiz mesaj atabilirsiniz. Hocam koçluk hakkında bilgi almak istiyorum diye yazdığınızda zaten detaylıca bilgilendirme yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Her zaman yanınızdayım. Bunu da unutmayın.